Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz efendim. on bir Temmuz iki bin yirmi beş Cuma günü haftanın son işlem gününde Borsa İstanbul açılmadan hemen önce Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalında canlı yayınında Güne Başlarken programında araştırma biriminden gelen önemli notları aktarmaya devam ediyoruz. MTrader, MTrader iki uygulamasından bildirimler gelmeye başladı sizlere. Yayınımıza davet ediyoruz sizleri. Hemen dünle başlayacağız. on Temmuz iki bin yirmi beş Perşembe günü borsa kapanışının ardından neler olmuş bir bakacağız. Sonrasında da bugüne geçeceğiz tabii ki. Dünle başlayalım. A B D piyasalarında dün tarife etkisini çok görmesek de B R I C S, Brezilya dahil sekiz ülkeye tarife getirmesi, bakıra yönelik ek vergi ve Fed üyelerinin tarifelerin enflasyon üzerindeki etkilerinin bir defaya mahsus ya da kalıcı olup olmadığını ölçmek için erken açıklamalarının ardından fiyatlamalarda tarife sarmalına dönüş temalı risk iştahında daralma izlediğimiz seyir görmekteyiz diyorlar. İç taraftaysa tarife, siyasi belirsizlik gibi negatif etkilerden ziyade on bin seviyesinin üzerinde tutunup güç kazanan görünümün hakim olduğunu görmekteyiz. Kısa vade için cumartesi günü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önemli bir konuşma yapacağı beklentisinin piyasalar üzerinde ek bir fiyatlama unsuru olduğunu da söyleyebiliriz diye sözlerine ekliyorlar tabii ki. BIST yüz günü yüzde bir virgül altmış bir yükselişle on bin üç yüz otuz bir virgül otuz bir seviyesinden kapattığını da görmekteyiz diye eklemiş araştırma birimi. Haftalık istatistiklere ba-, bakacak olursak dört Temmuz ile biten haftada yabancılar iki yüz otuz beş milyon dolar hisse senedi, iki virgül otuz yedi milyar dolar repo aldılar. Faiz istatistiklerinde konut faizleri harici düşme olmazken kar payı ta-, tarafında da taşıt ve konut harici düşüş kaydedildi. Swap harici net rezervler dokuz virgül yedi milyar dolar artışla otuz sekiz virgül bir milyar dolar olarak gerçekleşti. Döviz tevdiat hesaplarından dört virgül sıfır yedi milyar dolar çıkış olurken üç virgül altmış bir milyar dolar tüzel, dört yüz altmış üç milyon dolar gerçek kişilerden gerçekleşti.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Avusturya Başbakanı Stocker ile bir telefon görüş-, görüşmesi gerçekleştirdi. Gazze'de iki devletli çö-, çözümün geleceğine inanıyorum diyen Starmer, Paris'te, Londra'da ve başka yerlerde seslerimizi birleştirmemiz gerektiğine inanıyorum. Bir Filistin devletini tanımamız ve bu siyasi dinamizmi başlatmamız gerekiyor dedi. A B D Dışişleri Bakanı Rubio, Başkan Trump Rusya tarafından bir çatışmayı sona erdirmeye yö-, yö-, yönelik daha fazla esneklik gösterilmemesinden dolayı hayal kırıklığına uğramış ve öfkeli. Bu durumun değişmesini umuyoruz dedi. Goldman Sachs analistlerine göre son haftalarda Amerikan dolarındaki dalgalanma biraz hafiflese de U S D'nin yeniden riskli bir varlık gibi hareket etmeye başlaması için çeşitli potansiyel sebepler de mevcut. Fed Başkan Yardımcısı Volcker'ın yaptığı açıklamada Fed'in bilançosunun küçülmeye devam etmesi gerektiğini ancak kriz öncesi seviyelere dönmesine gerek olmadığını söyledi. Bu dünün önemli gelişmeleriydi. Bir de bugüne bakalım. Borsa açılmadan önce bizi neler bekliyor bir anlatalım size. Karışık ek- karışık ekonomik veriler ve tarife ortamı karışık ortamı oluşturmayı küresel piyasalarda sürdürüyor diyor araştırma birimi. Cumhuriyet Halk Partisi kurultayı davasında Ankara Bölge Adliye Mahkemesi görevli mahkemenin Ankara yirmi altıncı Asliye Ceza Mahkemesi olduğunu hükmetti. A B D Başkanı Trump, Kanada'ya gönderdiği resmi mektubu sosyal medya hesabından yayınlayarak bir Ağustos iki bin yirmi beş itibariyle Kanada'dan ithal edilen tüm ürünlere yüzde otuz beş oranında gümrük vergisi uygulanacağını bildirdi. Trump'ın bakır ithalatına yüzde elli oranında gümrük vergisi getirme planlarının enerji şebekeleri, askeri teçhizat ve veri merkezleri gibi kritik alanlarda kullanılan malzemeleri de kapsayacağı belirtiliyor. C N N'in haberine göre Trump yönetiminin Fed Başkanı Jerome Powell'ın Jerome Powell'a karşı yürüttüğü kampanya Perşembe günü yeni bir yoğunluğa ulaştı ve üst düzey yetkililer Powell'a federal gözetim, e, yasalarını çiğnemek ve iki buçuk milyar dolarlık Fed Genel Merkezi tadilatı konusunda Kongreyi yanıltmakla suçladı. Son olarak emtialara bakacak olursak, emtialar arz artışları çerçevesinde tekrardan yetmiş dolar altına inen Brent petrol üç bin üç yüz elli dolar altındaki seyrini sürdüren ons altını takip ettiğini belirtiyor araştırma birimi. Bugünün önemli verilerine bir bakalım hemen kısaca. Yeni günde iç tarafta iştahlı seyrin devamını görmeyi bekliyoruz diyorlar. Zımni volatilite düne göre on beş baz puan daha aşağı çekildi. BIST yüz nezdinde de on bin iki yüz yetmiş yedi ve on bin iki yüz yirmi iki destek noktaları, on bin üç yüz yetmiş altı ve on bin dört yüz yirmi direnç olarak takip edeceğimizi söylüyorlar.
Türkiye zımni volatilitesi on beş baz puan geriledi. Cumartesi gününe gelecek karara kadar iç jeopolitik fiyatlamayı sürdürmeyi bekliyoruz diyor araştırma birimimiz efendim. Ekonomik takvimde iç tarafta onda Mayıs ayı dış ticaret endeksi verileri gelecek. Aynı vakitte ödemeler dengesi, perakende satışlar, toptan satış ve ciro endeks verileri takip ediliyor olacak. Ödemeler dengesinde cari açığın azalarak devam edeceğini tahmin ediyoruz diyorlar. İçerik bazlı bu verileri de önemsediğimizi sözlerine ekliyorlar. on birde Mayıs ayı konaklama istatistikleri gelecek. Küresel tarafta önemli bir veri olmadığını da sözlerine eklemişler. Seans öncesi piyasada Temmuz ayı strateji raporumuzda yayında olacak. Dün akşam önemli bir canlı yayınımız vardı. Bu raporumuzu da bu sabah Marbaş Menkul Değerler web sitesinden inceleyebilirsiniz, okuyabilirsiniz diyelim. on bir Temmuz iki bin yirmi beş Cuma günü borsa açılışından hemen önce yayına soktuğumuz Güne Başlarken programında haberleri aktardık sizlere. Bizler haftaya pazartesi borsa açılmadan hemen önce dokuz otuzda yine burada canlı yayında sizlerle beraber olacağız. O saate kadar şimdilik hoşça kalın efendim.